Kızım ablan nerede? Gel bakalım uyudum. Hadi çık bakalım. Çık çık çık. Bakalım ablası uyumuş mu yaprağın? Evet. Aferin kızım ayağın. O kadar hızlı çıkıyorsun yaprak ya. Aa benim kızım büyümüş kocaman olmuş da hızlı hızlı çıkıyormuş. Gel bakalım odaya. Yağmur. Kızım aa ışık yanı. Aa. Ne yapmış Yağmur? Nerede? Nereye gitmiş bu kız? Aa. Nereye gitmiş? Düzü. Nerede? Nerede? Düzü. Orada değil, değil Kesin buradadır. O senin. O var ya bugün senin beşinde yapmak istiyordu. Hep kesin senin beşine gitti. Gel bakalım. Düzü. Kızım ne işin var senin kardeşinin <laughs> beşiğinde? Hiç, yaprak niye girmiş abla senin beşiğine? <laughs> hayır bak istemiyor Yağmur. Hadi kalk. Hayır. Yaprak abla yatsın mı senin beşinde? Hayır. Aa, anne İstem Hayır hayır yatsın. öyle olmaz ya. Yaprağı da uyutacağım. Kalkar mısın beşikten? Hayır. Kalk beşikten kalk hadi. Ayıcık, ya, ayı. Ne ayıcık var orada evet. Sen kalkıyor musun bu beşikten? Hayır. Kalkmıyor musun kızı? Evet. Biliyorsun sana ne ceza vereceğimi değil mi? Ben Kalkmıyor yaptı. Nerede? Ne yapalım bu ablaya? Ay, yağmur. Yağmur. Hmm, yağmur. Hmm. Yağ. Evet. Ay. Ben o zaman o zaman bu ayı. ayakları bu ayakları bu ayı. ayakları gidi gidi. Yap kızım yap. Aferin aferin. Yap kızı yap. Hı. Dedi ver bakayım ayağını. Ver bakayım. Ayağını ver ayağını. Hayır. Ayağını ver. Yaprak gıdıkla kıdıkla. Hey. Kıdıkla hey. <laughs> Ay yağmur ya. Dur da biz orada biz Ver bakayım ayağını. Ee... Madem öyle sen biliyorsun ki bu. Tamam sen gıdıkla bakayım. Gıdıkla kızım gıdık. Tamam ben mi gıdıklayayım? Yaprak ben mi gıdıklayayım? Gel bakayım biraz sen şöyle. Aa, çok ağırsın ya. Bak bak yaprak. Yaprak bak bak. Gidelim, sen çıkmıyor gide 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 Hadi ablası hadi ya Hayır. kardeşine yardım et bak seni çıkarmak istiyor. Hadi çek kızım çek ablayı. Çek. Çek yaprak. Aferin ya. Ay ne kadar kuvvetli benim kızlarım ya. <laughs> Aferin. Hadi çık <laughs> bakayım hadi hadi. Tamam ya. Tamam, tamam. Senin ne işin var bebek şimdi ya? Tamam, Allah Allah güzel. nereden geldi aklına? Hiç. Çok güzel. Ne yapayım? Yaprağı koyalım da içine. Yaprak seni koyayım mı kızım içine? Mı? Yağmur mu? Yağmur mu? Aa. Yağmur mu? Yağmur. Maş maş odana. Bir de yorganın altına koymuş oyuncakları. Hayır o kendi odasında yatmalı yaprak. Yağmur ya çıksana sen onu ne dinliyorsun? Hadi Yağmur koş koş koş. Hadi bak tamam gidiyorum. Yağmur bak kızacağım ama çok. Allah'ım ya. İyi ben gidiyorum o zaman. Siz yan yana yatıyor musunuz? Ne yapıyorsanız yapın ya. Uğraşamayacağım yani. Sen de mi gireceksin yanına? Allah'ım ya Rabbim ya. Seni alacağım gel. Seni alacakmış yaprak. Dikkatli ol <laughs> Allah <'ım. Oy. gülüyor> ay dur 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 ay Allahım ya yaramazlara baksan yaramazlara ya ben gidiyorum o zaman kardeşinle birlikte burada uyuyacaksınız ya tamam mı Vallahi bilmem artık beliniz bağırır bacaklarınız bağırır böyle küçücük yerde bilmiyorum nasıl olacak tamam, yaprak tek başına ben. sığmıyor Allahım neyse hadi iyi geceler.